Köyden göçeli, mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Alo, polis mi?
Evet, buyurun.
Burada binlerce kişi beni takip ediyor.
Orası neresi?
TikTok.
Another banger. Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me, young girl.
Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim. Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar. Ben gönlümü sana verdim, pare pare yola serdim. Vakitsiz bir nara düştüm, gelmedin yar, gelmedin yar.
Ellerimizde söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende, yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Kaçtık mı sandın? Koştum kazandım, ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım, yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim, yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba
Çok severim, ayrı kalınca hemen özlerim okumayı ya.
Geldi. Olta geldi.
Beni sınayamazlar onlar. Geçmemiş sokaklarımdan anlamazlar. Anlatsam yargılarlar. Umudum masamdaki saki. Doldur desem ilk kadehte bayılmıştır. Kaderin sillesiyle ayılsak da konuşmasam olmaz. Ayıkmazlar onlar keke geldiğimiz mahallede illegal diyorlar. Boş konuşma sus lan. Ekmek gibi mermi yersin 15'inde gel.
Vezir me vegeryana velile ev roji me beri ucane. Vezir me vegeryana velile ev roji me beri. Kaçtık mı sandın? Koştum kazandım ben çok kez inandım ve çoktum azaldım. Boşlukta kaldım yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına vardım. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi gibi yakalar. Baba
Sanıyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok. Benim narin narin yarim, suya düştü hayalim. Ne olacak şimdi halim, benim narin. Sanıyorum.
Yeterli.
Acı acı acı.
Beyefendi daha dokunmadım bile.
Tamam hocam. Aa, acı acı acı.
İğne elimde.
Ya hocam ne olur yapmadan önce haber verin. Kendimi hazırlamak isteyen ben.
Peki. Derin nefes alın.
Allah yandım Allah.
꽃향기만 남기고 갔단다. 꽃향기만 남기고 갔단.
Isabel.
Ellerimizde söylenmedi hiç.
Çok geçmişler, kaderim Tanrı'ya emanet. Kurtulamıyorum hiç rapten, başımı kaldıramıyorum içmekten. Düştüm aleme yüksekten, yüksekten. Ya ya.
Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar. Manitalar paparazzi.
Çok geç.
Araba.
Gitsem nereye kadar?
Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne. Çok seviyorum anne dedim, karış.
Yes! Oğlum! Zil çaldı, duymuyor musunuz? Geçin içeri. Yalnız hocam dersimiz beden.
Oy oy benim aslan babam oy.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış. Söylenmedi hiç sana layık düşler.
Vezir me vegeryana velile ev roji me beri ucane. Vezir me vegeryana velile ev roji me.
Kaç mevsim benden aldın, kaç
Annesinin oğlusu, annesinin biricik kuzusu, cennetimin ilk kokusu, mutluluğun tablosu. Annesinin
Ne güzel yaratmış yar yar seni. Papatya falına bir kural koydum, sadece sev.
Dedim kızım bu ne havalar? Senin niye burnun havada? Naz yapma be bin arabama. Başkasına at hadi hava. Görmedim hiç böyle sarışın. Sen teksin bu neyin yarışı? Yanına bu deli yakışır. Yanına bu deli yakışır. Kız adamı evinden eder. Sendeki bu deri memeler, mimikler o gülümsemeler. Kız adamı evinden eder. Sana
Ellerimizle.
Ya baksana.
Oy benim.
Yüksel yüksel.
İşte bu gitgide. Sen benim üzümlü kekim.
Gitme buradan.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi. Yahşi cazibe.
Sen benim üzümlü.
Yüksel.
Banga, baby.
İşte bu gitgide. Sen benim.
Senin kok.
Papatya falına bir
Senin kok.
Söyle bakalım burada.
Ellerimizle.
Ben gönlüm
Anne.
Başladı Yunus ile Mehmet'in ağlarına rastla.
Sen benim.
Skibidi dop. Dop dop dop. Skibidi dop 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 dop.
Cimbom Galatasaray, Avrupa'nın fatihi, sarı kırmızı aslan, pes etmedi bak aslan. Cimbom, Cimbom.
Verdim.
Yakalar hızımızdan ne oluyor?
Güle güle.
Papatya falına bir
Söylenmedi hiç sana layık düş.
Ederim. Mesleğin ne? Babayım.
Senin kokun.
Gitme bu.
İmsak vakti.
Oh.